Muhterem Müslümanlar, Yusuf Suresi ayet 55. Kâle ec'alni alâ hazâinil ardi inni hafizun alim. Yusuf, beni ülkenin hazinelerine bakmakla görevlendir çünkü ben ekonomik işleri koruyup yöneten ve bilen birisiyim dedi. Muhterem Müslümanlar, Yusuf Aleyhisselam rüyanın işaret ettiği 7 yıl sürecek olan ekonomik sıkıntıları kralın huzurunda tekrar gündeme getirdi. Meselenin ciddiye alınması için gerekli tavsiyeleri yaptı. Ancak o gün için bu işi üstlenecek kendinden başka kimse yoktu. Hayatı vahiy ile değerlendirip ona göre toplumsal sorunları çözebilecek tek merci Yusuf Aleyhisselam'dı. Tarihte lüks ve konforun içinde yetişen kişilerin arasından ciddi insanlar çok nadir çıkmıştır. Hayatın akışını değiştirenler genellikle zor şartlar altında yetişip insanlığın yükünü çeken kişiler olmuştur. O günün sosyal, siyasal ve ekonomik tüm imkanları kıtlık krizini yönetecek kişiyi ortaya çıkaramamıştır. Bundan dolayı Yusuf Aleyhisselam beni ülkenin tüm ekonomik işlerine tam yetkili ve etkili birisi kılın teklifini sundu. Ve onun bu teklifi kabul edildi. Buna gerekçe olarak da kimsede olmayıp sadece kendisinde olan iki özelliğini açıkladı. Nedir onlar muhterem Müslümanlar? Bir, ekonomiye hakim olmak. İki, vahiy bilgisi. Böylelikle vahyin bakış açısıyla parayı ve iktisadi hayatı yönetebilme kabiliyetine sahip olduğunu söyledi. Muhterem Müslümanlar, Rabbimiz Yusuf Aleyhisselam'a para piyasasını ve iktisadi işlemleri yerli yerince gerçekleştirebilme bilgisini nasip etmişti. Hem köle pazarında, hem zindanda, hem de sarayda yaşadıklarını vahyin ışığı altında değerlendirip ülkenin ekonomik boşluklarını, paranın ve emeğin nerede ziyan edildiğini risalet gözlüğüyle çoğu kez görme fırsatını bulmuştu. Bilgisini sıralardan, kitapların arasından ya da diploma gücüne dayanarak elde etmemişti. Hayatın bütün konularını ve iktisadi hayata dair her şeyi Rabbimizin kendisine vahyetmesiyle öğrenmişti. Zira vahiyden uzak ekonomik kalkınmalar başlarken biten fiyaskodan başka bir şey değildi.
Ancak Yusuf Aleyhisselam'ın amacı başa geçtiğinde sadece ekonomiyi düzeltmek değildi. Lüks ve israfla işlemez hale gelen ekonomiyi İslam ile çözüme kavuşturduktan sonra hazineyi onlara teslim edemezdi. Biliyordu ki her yere sirayet eden, iktisadi çalkantıları tetikleyen ve hayatı sadece tüketime endeksleyen şirk tortusunu zihinlerden silmeden sadece ekonomik düzenlemeler yapmak çare değildi. Bundan dolayı muhterem Müslümanlar meseleyi küçük ölçekte ve basit düzlemde ele almıyordu. Şirk sistemlerinin küflenmiş ve gıcırdayan yerlerine yağ dökerek sistemi işler hale getirmenin de derdinde değildi. Ya da sistemin tıkanıklığını İslam'ın engin bilgi kaynağıyla çözümleyip sorunsuz hale gelen hayatı domuz çobanların kucağına bırakamazdı. Zira bereketi kaybetmiş, israfı ve lüksü alışkanlık haline getirmiş bir zihniyete maliyeyi teslim etmek akıl işi değildi. Yusuf Aleyhisselam'da olduğu gibi kritik durumlarda kişinin sahip olduğu meziyetlerini anlatmasında bir sakınca yoktur. Hatta durumuna göre söylenmesi şart bile olabilir. Tahdis-i nimet makamında, yani Allah'ın kendisine nasip ettiği ihsanı ve nimetleri dile getirip söyleyebilir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Kişinin Allah'ın kendisine verdiği nimetleri dile getirmesi şükürdür. Atlatmayı terk etmesi ise nankörlüktür. Ciddiyet gerektiren bu gibi meselelerde mütevazilik yapılmaz. Önemli bir durumda estağfirullah efendim, ne haddimize, biz ne anlarız gibi sözlerle yapmacık tavırlar gereksiz nezaketten başka bir şey değildir. Kibir ne kadar kötü ise yersiz mütevazilik de bir o kadar kötüdür. İslam'da görev istenmez, verilir. Buna rağmen Yusuf Aleyhisselam kraldan neden bir görev istemiştir sorusu akla gelebilir. Muhterem Müslümanlar, dikkat edilirse buradaki durum normal dışı bir durumdur. Aslında bu görevi ona veren Allah'tır. Yusuf Aleyhisselam'ın Allah'ın vahyine göre hareket eden birisi olduğunu unutmamamız gerekir. Bu davranışının arkasında Allah'ın izni ve onayı bulunmaktadır. Bunu sonraki ayetlerde daha net bir şekilde anlatmaktayız. Zira Yusuf'u Mısır'a biz böylece yerleştirmiş olduk ayetinden de bu durum anlaşılmaktadır.
Muhterem Müslümanlar, başından beri kuyudan saraya kadar uzanan hayatta olayları yönlendiren bizzat Rabbimizdir. Bunun asla göz ardı edilmemesi gerekir. Hayatı her yönden basiretiyle anlayan Yusuf Aleyhisselam'dan başka bu işin üstesinden kim gelebilirdi ki? Kim kıtlık senesinde bu hengameyi atlatabilecek donanıma sahipti? Yeryüzüne halife olarak atanan, Allah'ın dinini icra etmede sorumlu olan Yusuf Aleyhisselam bu işleri gerçekleştirmede tartışmasız onlardan daha üstündü. Nitekim Yusuf Aleyhisselam bu konuda sadece olması gerekeni yaptı.